Zuhuratbaba Pazarı ile ilgili geldiniz değil mi?
Evet.
Mahalle sakinlerinden misiniz?
Evet, burada.
Düşüncelerinizi söyler misiniz? Ne istiyorsunuz?
Bakın, pazar şu açıdan gerekli. Burada 20 bin nüfusun oturduğunu söylüyor muhtarımız. Bu 20 bin nüfus orta gelir seviyesinde, hatta daha da düşük gelir seviyesinde insanlar. Pazar ihtiyaçlarımızı nereden karşılamamızı öneriyor acaba bunu yasaklayanlar? Marketlerden mi? Veya daha pahalı yerlerden mi? Biz bunu nasıl karşılayacağız? Biz burada tenceremizi kaynatma derdindeyiz.
Evet.
Yani pazarın gerekliliğini lütfen anlayın. Bu da mutlaka bir çözüm getirir.
Aynı yere tekrar açılsın mı istiyorsunuz?
Aynı yer, evet, aynı yer.
Tamam. Teşekkür ediyorum. Şu anda Çamlık Parkı'ndayız. Halk toplanmış durumda. Bir taraftan da kaymakamlığın da bir direktifi var burada. Pandemi dolayısıyla bir araya gelinmemesini istiyor. Ancak insanlar şu anda toplu halde değil, grup grup halka anlatıyorlar. Bayağı bir kalabalık vardı. Bunların bir kısmı dağılmış durumda ama hala burada kalıp ve devam edenler var.